Lanet olası uzaylılar. Yine saldırmışlar köylere. Hepinizin canını okuyacağım. Çünkü Batman'in bana vermiş olduğu silahı kullanıyorum şimdi. Lanet olasıcılar. Ben Örümcek Adam. Siz nasıl saldırırsınız köylere, şehirlere, insanları? Nasıl incitirsiniz suçsuz günahsız insanları? Alın ulan, patlayın, geberin. Evet.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben Şimşek Mcqueen. İhbar aldık. Şehirde yaratıklar, uzaydan gelen yaratıklar saldırmış. Örümcek Adamla oraya gidiyoruz. Örümcek birazdan bilgi alacak oradaki insanlardan. Bakalım neler oluyor. Çok heyecanlıyım. Evet, ihbarı bu noktada aldık. Belki de bu adamlar yapmıştır.
Evet. Hadi bir sorayım bakayım. Merhaba, ben Örümcek. İhbar varmış, duydun mu? Evet, yok mu? Ne? Aa, bunlar konuşmuyorlar, gidelim Mekkuin. Bu adamlar hiçbir şey konuşma, bilgi vermedi. Yaratıklar bunları yedikleri zaman akıllanırlar artık. Mekkuin ne oldu? Niye ağaca çarpıyorsun? Mekkuin doğru dürüst gitsene. Ya
Ya örümcek ya, böyle heyecanlandım bir anda böyle. Bilemedim ne yaptım. Ağaca tosladım. Hemen seni burada indireyim. Sen koşarak git bir bak bakayım kenarlara. Oraya belki bir yerlere saklanmışlardır. Ben çok korkuyorum gitmek için.
Tamam McQueen'ciğim, sen burada bekle. Ben bu yaratıkları bulayım. Bugün ben bu yaratıkların nerede olduğunu bulmam gerekiyor. Çünkü şehire saldırmışlar. Teyzeler de koşuyor. Bakalım ne olmuş? Nereye koşuyor bu teyzeler? Yaratıklar her, herhalde bu sol taraftaki binadadır. Bana öyle geliyor. Çocuklar. Evet çocuklar, nasılsınız? Zaman ayıramadım size. Ben Örümcek Adam. Yeni bir görevdeyiz. Bakalım ne olacak? Yaratıklar şehre saldırmış. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Burada olmamaları gerekiyor. Belki buraya saklanmışlardır. Bacalar da tutuyor. Bilmiyorum çocuklar. Bugün bana Kaptan Amerika yardım etti. Bana kalkanını verdi çocuklar. Kalkanla kendimi koruyacağım. Çıkın dışarı. Çıkın. Sesi ses yapıyorum ki çıksınlar. Nereye saklanmışlarsa artık. Çıkın yaratıklar. Çıkın dışarı. Ben Kaptan Amerika'nın kalkanını kullanıyorum. Bana bir şey yapamazsınız. Örümcek Adam. Evet, buradaymışlar ha. Siz burada mısınız ya? Evet, nasıl benim güzelim şehrime saldırırsınız? Nasıl çocukları korkutursunuz? Hepinizi ağlarımla yakalayacağım. Al, sen de al, sen de al, sen de al, sen de al. Pis yaratıklar. Bize silahlanmış gelmişler. Allah bilir uzayın hangi bölgesinden geliyorsunuz siz. Benim şehrime dokunamazsınız. Ben Örümcek Adam. Evet. İyilerin düşmanı, iyilerin dostu. Örümceğe hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü Örümcek Adam uçar, zıplar, atlar. Ağlarıyla her tarafı kontrol eder. Hadi gidelim bakalım çocuklar. İleride neler varmış. Evet, atlıyorum. Atlıyorum, atlıyorum. Evet çocuklar. Buna bak, buraya saklanmış. Kapıyı kapatmış korkak yaratık. Evet, burada da varmış. Alın ulan, alın. Hepinizi teker teker yakalayacağım. Örümceğe hiçbir şey yapamazsınız.
Patlatmışlar şehirde sular, seller şakır şakır akıyor. En iyisi ben motorumla dalayım bunların arasına. Al motor, al motorla geliyorum. Dururu, dururu. Terminator, Örümcek Adam. Saldırmışlar köylere. Kim gönderdi ulan sizi? Hangi itin kopuğun ülkesinden geldiniz lan? Pis yaratıklar. Bu ülkede hiçbir şey yapamazsınız. Burası benim şehrim. Benim vatandaşlarıma hiçbir şey yapamazsınız. Alın patlayın ulan. Alın. Alın ulan. Alın. Sen de al. Sen de al. Nasıl olur da güzelim ülkeye saldırırsınız? Bir, iki, üç, beşi birden düştü. Al sen de al. Pis yaratık. Bir de silah kullanıyor örümcek adam. Örümcek adam hiçbir şey yenemez. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hepsini temizledik. Burada da birkaç tane var. Onlara da silah sıkıyorum birazdan. Sağ olsun Batman'in vermiş olduğu silahların yardımıyla yendim bu yaratıkların hepsini. Aman tanrım, bitmek bilmiyorlar. Çok varmış. Evet, patlatıyorum hepsini. Evet çocuklar. Hepsini patlattım. Gördüğünüz gibi yaratıklar yüzler tane geldiler ama hiçbiri fayda etmez. Yendim hepsini. Evet, bir tanesi de var orada atış yapıyor. Al sen de patla. Al. Kaçamazsın, al. Yan işte öyle. Öyle yanarsın. Sen kötülük yap, iyilere karşı gel, sonra da gel benim ülkemi, benim dünyamı istila et ha. Lanet olası pislik. Sen nasıl istila edersin? Evet çocuklar. Saldırdım. Evet, itfaiye araçları geldi. Artık hükümet görevlileri yardıma geldi.
Örümcek Adam, teşekkür ederiz yardım için. Çok sağ ol Örümcek Adam. Geldin kurtardın.
Oo Örümcek Adam. Duymuşum ki şehri yaratıklardan kurtarmışsın. Öyle mi?
Oo Hulk, nasılsın? Evet kurtarmışım. Arabaya atlayın isterseniz, yolda konuşalım. Hulk gelmiyor musun? Ben Örümcek. Hulk gelmeyi düşünmüyor musun?
Örümcek geliyorum ama ben o çocuktan çok korkuyorum. Çünkü bir sor bakayım neden? Çünkü bu çocuk hiç akıllanmıyor. Sen bana emanet ettin bu çocuğu. Geçen defa şehrin altını üstüne getirmiş, her tarafı patlatmış. Ama hiç akıllanmak nedir bilmiyor.
Tamam Hulk, sorun yok. Sen ilk önce arabaya atla. Çocuğu zaten ben onu akıllandıracağım ya. Bir daha silahlarla oynamayacak.
Ama baksana, elinde silah var. Ben çok korkuyorum. Bu çocuk çok tehlikeli. Hiç laf dinlemiyor.
Hulk sen istersen atla, ben ona zaten durumu anlatacağım, akıllanacak. Arkada oturmuş baksana sessizce. Birazdan bu arabayla yarış yaparız. Biraz onu korkuturum. Hiç merak etme.
Örümcek Adam, hiç sorun yok. Ben sana güveniyorum. Ama çocuk da öyle Evladım yok. Derslerine de iyi çalışmıyor.
Tamam, Hulk hiç merak etme. Derslerine de iyi çalışacak. Ben ona gereken tembihi yapacağım. Tamam. Anlaştık mı? Haydi o zaman gidelim. Evet çocuklar, bugünkü misafirlerim Hulk ve çocuk. Çocuk çok tehlikeli. Çünkü ne tehlikeli? Baksana kaçmaya çalışıyor. Evet çocuk, gelsene. Binmek istiyor musun? Oynamak istemiyor musun? Ne? Allah Allah. Atlamak istemiyor musun? Gelmiyor musun çocuk? Kardeşin içeride bak binmiş, sen de gelsene. Tamam, kendin bilirsin. Evet arkadaşlar, çocuklarla bugün eğleneceğiz. Hulk ve çocuk var. Çocuğu geçen defa Joker'in elinden kurtardım. Bildiğiniz gibi çocuk aldatılmış Joker tarafından. Ama hiç merak etmeyin, durumu iyi. Her şey kontrol altında. Onu Hulk amcasına verdim. Hulk amcası onu koruyacak, kollayacak. Joker bir daha ondan hiçbir zaman çocuğu çalamayacak. Evet çocuklar, maceramız devam ediyor. Haydi bu rampaya biraz atlayalım bakalım. Hulk sıkı tutun. Çocuk sıkı tutun.
Örümcek amca. Beni duyuyor musun örümcek amca? Örümcek amca sana çok kızıyor ya. Beni böyle Hulk amcaya verdi. Hulk amca böyle benimle hiç ilgilenmiyor. Hep bana tembih ediyor.
Tabii ki tembih eder. Çocuk, elindeki silaha baksana, o silahı bırak. Yoksa seni bu uçağa bindirmem. Hulk atla gidelim. Çocuk sen bekle. Çünkü Hulk amcanla uçuş yapacağız. Ondan sonra karar vereceğiz.
Amca ben de gelmek istiyorum amca. Beni de bindirin. Amca.
Çocuk sen istersen en iyisi benimle kal. Mekkuin amcanla kalabilirsin.
Hayır hayır. Amca beni de götürün. Amca. Ben de geleyim amca. Beni de götürün ne olursunuz lütfen. Amcalar beni de götürün Hulk amca. Aa indiler galiba. Örümcek amcayla Hulk amca indi.
Çocuk ya, sen hiç izin vermeyecek misiniz bir uçağın? Bir Hulk'la uçup geliyoruz. Arkamızca koşma, tamam mı? Tehlikeli, uçaktan uzak dur. Biz geliyoruz. Örümcek amcanla Hulk amcan geliyor. Anlaştık mı?
Amca, amca beni de götürün amca. Ben de uçmak istiyorum amca. Aa, amca amca. Ben Joker amcama gideceğim. O beni çok eğlendiriyordu.
Ya Hulk, bu çocuk hiç akıllanmayacak mı ya? Bu nedir arkadaş? Bir uçak uçuracaktık. Seninle takılacaktık, böyle eğlenecektik. Olmadı ama. Olmadı, çok sinirliyim Hulk.
Evet, galiba çakılacağız ve çakıldık. Evet çocuklar, çakıldık. Hulk da içerisinde, birazdan iniyoruz. Çok kötü bir şekilde çakıldık bir de. Evet Hulk'cığım, çok kötü indin. Böyle yüzüstü. Haydi motora atlayıp gidelim Hulk'cığım. Hulk'cığım nereye gidiyorsun? Gelsene. Atla bakayım. Hulk'cığım atla. Atla gidelim. Çocuk da zaten peşimizde geliyordu. Gidip onu bulalım. Şimdi kaybolacak, gidecek Joker'le bir şeyler yapacak. Şehrin altını üstüne getirecek. Hiçbir şekilde anlaşamayacağız. Haydi gidelim.
Gidiyoruz. Örümcek, istersen benim diğer kardeşimi görmeye gidelim. Ondan sonra gideriz çocuğu buluruz. Hem de sen benim ikizimle de tanışmış olursun. Tamam. Gidelim benim kardeşimi bulalım. Çoktandır onunla görüşmüyorum. Onunla da dans edelim.
Arkadaşlar bir serüvenin daha sonuna geliyoruz. Ben Örümcek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni maceralar yolda ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Evet. Oo, Hulk'ın kardeşi de gelmiş. Ben kolumu sakatladım Hulk. Gitmem gerekiyor. Biraz uyuyacağım. Siz ne yapacaksınız? Herhalde söylediğin gibi dans edeceksiniz. Evet, dans ediyorlar arkadaşlar. Ben de böyle kızılderili dansı yapacağım. Uçarım ben örümceğim. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.